Herkese iyi akşamlar. Kral Akademi Uzaktan Eğitim e, Instagram sayfamızdan Türkiye'nin lideri diyeceğim artık biliyorsunuz. Türkiye birincimiz, ikincimiz ve birçok dereceye bu sene nasip oldu, imza attık. Bugün okul öncesi Ö A B T Türkiye birincimizle e, yayınımız olacak sayın arkadaşlar. Dün de e, okul öncesi Ö A B T Türkiye birincimizle yayınımız vardı. Bugün de ikincimizle Esin hocamızla yayında olacağız. Aytaç hocam da misafirimiz olacak. Eğer fırsat olursa e, Mehmet hocamız da girip bir selam verip başarılar dileyecek. Ben hemen Aytaç hocamı ve Esin hocamı davet ediyorum müsaadenizle. Sonra başlayalım beraber. Bir saniye. Evet. Hı. Şimdi davetimizi gönderdik. Evet.
Merhaba.
Esin hocam, sayın Türkiye ikincimiz, gururumuz. Hoş geldin diyorum. İyi akşamlar diyorum.
Hoş buldum hocam.
Sesin çok az geliyor. Ee, hatta neredeyse hiç gelmiyor.
Bir dakika hocam.
Arttır arttır.
Geliyor mu şu anda?
Az geliyor ama duyuyoruz. Yani biraz daha arttırma şansın varsa muhteşem olur.
Bu kadar. Kulaklıkla mı şey yapsam acaba?
Kulaklık olur.
Bir dakika o zaman.
Ben de bu arada Aytaç hocamı davet edeyim. Bana ponçik diyen arkadaşlar yazıklar olsun diyorum. Aytaç hocam katıldı. Davet yolladım Aytaç hocam. Aytaç hocam sen bana bir katılma isteği yollar mısın? Ben seni davet edemiyorum.
Şu an ses geliyor mu?
Hı. Şu an biraz daha iyi ama hala istediğimiz seviyede değil. Biraz yüksek konuş, yaklaştır Esin hocam.
Allah Allah. Tamam.
Konuş.
Konuşayım.
Heh.
Geliyor mu hocam?
Şimdi oldu. Şimdi oldu. Biraz daha iyi. Bir tık daha iyi.
Tamam.
Aytaç hocam da katıldı.
Şimdi.
Heh.
Evet. Sesim geliyor.
Geliyor Aytaç hocam. Hoş geldin diyorum.
Hoş bulduk. Sesim iyi mi?
Evet hocam geliyor.
İyi. Esin hocamın da sesi düzeldi. Sayın hocam bugün artık e, kardeşim Türkiye ikincimiz.
Tamam.
Dün birincimizle beraberdik. Bugün ikinci. Bu gurur nereye gidecek bilmiyorum. Ben böyle her gün yayın yaparım ha. Yarın üçüncü, diğer gün dördüncü ve on üçüncüye kadar giderim. Ben söyleyeyim yani. Allah razı olsun Esin hocam. Gerçekten e, meslek hayatında da hep başarılar dilerim. Bize şu gülümsemeyi, şu gururu yaşattın.
Teşekkür ederim.
Gerçekten Allah razı olsun. E, sözü hemen Aytaç hocam bırakalım Esin hocama. Şimdi insanların, e, seneki adayların senden feyz almak için bekledikleri ne yaptın, nasıl başladın, deneme ne çözdün, G Y G K, Ö A B T, eğitim bilimleri, netlerin neydi? Bunlarla ilgili biraz e, bize anlatırsan mutlu olurum.
Şimdi, aynen öyle. Geçmiş sınava çalıştım mı öncelikle hocam? Mesela hani ilk yılım mıydı, ikinci yılım mıydı? En çok merak edilenleri soralım.
Hocam Benim eğitim için, e, eğitim ve alan için ilk senemdi ama genel kültür, genel yetenek için daha önce deneyimlerim vardı. E, o yüzden hani o kısmı bu sene çok yoğun çalışmadım ama ondan önce bayağı bir altyapım vardı. İstiyorsanız o kısmı nasıl çalıştığımı önce anlatayım. E, genel kültür, genel yetenek için ben ders ders çalıştım.
Buyur hocam.
Yani önce tarih çalıştım, daha sonra e, coğrafya, vatandaşlık. Bu derslerin yanına da genel e, yetenek ekliyordum. Türkçe ve matematik. Matematik altyapım liseden var. O yüzden çok fazla hani orada daha çok problem e, tarzlarını e, deneyimlemek için soru çözdüm. E, o kısımda o şekilde ilerledim. E, YouTube'dan izledim dersleri. E, tek fark olarak şunu yaptım. Yani evimin yakınında bir dershaneye T G denemeler için kayıt oldum. İki haftada bir, ayda bir denemeler oluyordu. Başta ayda bir, sınava yakın iki haftada bir, haftada bir. E, o yüzden e, oraları o şekilde hani giderek hallettim. Hem de benim için deneyim olmuş oldu. Başta e, hiç mesela yapamadığım oluyordu. Ama çok üzülmedim çünkü konu eksiklerim oldu ama sona doğru netlerim arttıkça motive oluyordum. Hem de o sınav şeyini yaşamış oluyordum, tecrübesini. E, genel kültür, genel yetenek böyle bitmiş oldu benim için. Ama e, video odaklı çalışıyordum. Bana saat falan sormuşlar. Ben çok saat odaklı çalışmadım. Daha çok videoları bitirme odaklı çalışıyordum. Yani şu videoyu, işte şu dersi e, şu kadar sürede bitireceğim şeklinde çalıştım. Her dersin, her alan için bu böyleydi yani benim için. E, o kısmı bitirdikten sonra mesela diğer ders çalışırken böyle dinlenme aralarımda falan tekrar ediyordum. E, tekrarlarımı yapıyordum. E, bu şekilde o kısmı hallettim. Eğitime bu sene çalıştım. Eğitimde de herhangi bir uzem almadım. YouTube'dan ilerledim onda da. Onda da ders ders çalıştım. O klasik sıra gelişim, öğrenme, P G, Ö Y T şeklinde ilerledim orada da. Ama orada biraz sekteye uğradım. Yani mesela planlarım pek tutmadı. Şu ayda şunu bitireceğim dedim. E, sıkıştım sonlara doğru. Pek yetiştiremeyecek gibi oldum. O zaman günü gününe plan yaptım. Ama başlarda yine aydı yani. Mesela Ekim'in sonunda gelişim bitecek gibi ilerledim. E, daha sonra işte deprem oldu, bu babam rahatsızlandı derken bir süre ders çalışamadım. Orada sıkıştım zaten. Alanda da, eğitimde de orada sıkıştım. Alanı da videoları başta biraz biriktirdim. Çünkü ben video paket almıştım. E, canlı ders almamıştım. O video paketi e, birazcık videoları işte iki üç hafta geriden gelerek takip ediyordum. Çünkü hani bir tane izliyorum, biraz bir süre sonra bir daha birini izliyordum. Biraz arada kopukluk oluyordu. Ben de biriktirerek ilerledim. Sonra e, alanı da o şekilde halletmiş oldum. Gece kuşunu ve çıkmış sorular, yani benim için en önemli kısım oydu. Gece kuşunu zamanında izleyemedim. O da sarktı. Ama e, sonuna doğru O beni çok ileri attı. Yani orada artık çözebildiğimi fark ettim. Bir de ben konuyu çok iyi öğrenince e, soru çözebiliyorum. Yani sorudan çok öğrenemiyorum. Mesela dün diğer hocamızı izledim. O ben test çözerek öğrenebiliyorum. Ben pek öyle değilim. Birazcık konu çalışmam ve bilmem lazım. O yüzden konuları iyi e, çalıştım. Yani öğrendim ve anlatabilecek gibi olduğum zaman hani tamam dedim, bunu öğrenmişsin dedim ve birçok hocadan hani kralda dinleme şansım oldu. Mesela Aysu Hoca'dan yaklaşım dinledim ama tekrarda mesela Giray Hoca Gece Kuşu'nda soru çözdü. Tekrar oradan bir tekrar yapmış oldum. Artık zaten hani öğrenmemek için pek imkan yoktu yani. O şekildeydi. Böyle Gece Kuşu son iki haftada bu şeyden önce, alan sınavından önce de çıkmış soruları çok iyi analiz ettim. Yani o beni bayağı hani çok fazla kaynak öneremeyeceğim. Çünkü ben sadece kral notları, Gece Kuşu, alan, e, şey çıkmış soruları çözerek ilerlediğim için böyle kaynak önerim çok fazla yok. E, onlar bana yetti yani.
Aslında özetle diyorsun ki buradan bir pay biçeyim. Sadece Kral Akademi ile Türkiye ikincisi olunabiliyor diyorsun yani.
<laughs> Yani öyle gerçekten hani bu gerçek, ekstra bir şey yapmadım.
Evet. Teşekkür ediyorum.
Çünkü soru çözümü hani soruya baktığımızda nasıl çözmemiz gerektiği anlatıldığı için hani bir soruyu gördüğümde ne sorduğunu anlayabilecek kıvama gelmişim.
Evet.
Şimdi soru bir de şöyle mesela ben çözmeye çalıştım. Ya çok fazla bilgi soruları vardı. Çıkan sorulara bakıyorum pek öyle hani var sorular, bilgi soruları var ama o kadar karışık değil. Hani bu sefer çok fazla kafam karışır gibi oldu. Ben de bıraktım yani dedim ki çıkmış soruları çözeceğim. Gece kuşunu çözeceğim. Elimden onları düşürmedim yani.
Netlerimiz nasıl hocam? Bir de netleri netleri çok merak ediyorlar Esin hocam.
Ee, genel yetenekte otuz dokuza on iki idi galiba. Genel kültürde kırk bire on. Ee, eğitimde altmış dokuza on.
Maşallah.
Alanda da altmış sekize yedi.
Maşallah.
Eğitimde de son dakika sorularımı değiştirdim. Yaklaşık üç dört soruyu. Yani bunu niye yaptım <laughs> bilmiyorum.
Değiştirme dememize rağmen.
Değil. Aynen değiştirdim ve çok emin olduğum sorulardı. Mesela eğitim için şunu söyleyebilirim. Ben öğrenmeyi çok yazmıştım hatta. Çok gözümde büyüttüm. Yani o kadar kuramı birbirine karıştırdım. Sonra sınavda mesela ne yayınlardaki gibi sorular vardı ne de hani benim gözümde büyüttüğüm gibi sorular vardı. Gayet tak tak yaptık. Yani gizli öğrenme sormuşlar. Mesela o soruyu görünce dedim ki yani o kadar onunla ilgili soru çözdüm. Direkt cevabı çok net bir soruydu mesela. O yüzden o kısmı
Aslında yani şimdi Türkiye birincisi Kadri Hocam'ın da gibi. Ya aslında sınavı gözümüzde o kadar büyütmenin bir manası yok ilk başta yani.
evet.
Ee, aslında şey gibi o sorularda daha önceki çözdüğümüz sorulardaki bilgilerle yapılabilecek ama e, yani şey değil. İlla en zoru çözmek, e, en zor için öğrenmeye çalışmak aslında doğru bir mantık değil. Sınava girdiğimiz zaman aslında çok kolay sorunun da olduğunu, çok rahatlıkla yapılabileceğini görmüş senin dediğin gibi.
Evet.
Ee, peki e, Türkiye birincisi ve ikincisi için ortak bir nokta mı hemen soralım. Mesela e, dün hocam şunu söylemişti. Ben Ö A B T'de çok soru bankası değil, bir iki soru bankası, Kral Akademi'nin videolarını daha sonra T G denemeleri çözdüm. Benim için yeterli oldu. Şimdi sen alanda mesela soru kısmını nasıl yaptın? Ha, çok mu deneme çözdün, çok mu soru bankası çözdün? Ya da hepsini mi yaptın? Nasıl yaptın? Ee, bir kendisi
Hocam soruyu ya ben dediğim gibi öğrenmem hani dinleme ve daha çok böyle anlatacak kadar bilme noktasına geldiğimde çözebiliyorum soruları da. Hani çözüyorum, aklımda kalıyor evet ama hani o o şekilde bildiğimde kendimi daha iyi hissediyorum. Hani daha güvenli hissediyorum soruları çözerken. Ben daha çok soru da çözdüm ama denemede hani nasıl diyeyim yani çok fazla aşırı aşırı kaynak çözmedim. Yani bir iki ancadır.
Tamam hocam. O zaman şu bizim dönem başında tavsiye ettiğimiz şey yine iki yıldır doğru bir noktaya geliyor o zaman demek.
Evet.
Ö A B T'de çok soru çözmek çok iyi bir mantık değil. Çünkü o kadar sınava yönelik kaliteli bir piyasada soru yok.
Evet,
Onun yerine de senin ve dünkü birinci Kadri hocamın yaptığı gibi nitelikli, Kübra hocamın yaptığı gibi hani nitelikli çalışmak, hani kaliteli çalışmak, e, iyi konuyu öğrenmek aslında, aslında amaç burası.
Kübra hocam.
evet,
E, denemeyle desteklemek e, bizi derece yapmaya rahatlıkla götürüyor. Zaten Ö A B T atandırır, G K G eğitim dereceye götürür.
evet.
Bunun en güzel örnekleri hem dün e, hem bugün e, ikiniz, ikiniz de bunun örneğisiniz. Tekrar Kral Akademi tüm hocalar adına e, ben de tebrik ediyorum. E, İnşallah bundan sonraki başarılar içerisinde.
Teşekkür ederim.
Ö A B T'nin o zaman ortak noktası aslında tüm, aslında tüm branşlar için arkadaşlar şunu artık öğrenmeli. Ö A B T, G K G eğitim gibi bir çalışılmamalı. İkincisi, oradaki yapılan stratejiler Ö A B T için geçerli değil. Her branşın aslında kendi içerisinde çalışma stratejileri farklı olduğunu görüyoruz iki yıldır. O yüzden Ö A B T'de öncelikle yapmamız gereken konu hakimiyeti. Eğitim bilimlerinde bazen şöyle de oluyor değil mi hocam? Konuyu çok iyi bilmesen bile çok soru çözerek konu hakimiyeti kazanabiliyorsun. Ama Ö A B T için bu geçerli
Öyle değil.
Yok.
değil. Kesinlikle değil. Ee, bazen tarihte konu ne kadar çalışırsan çalış soru üzerinden öğrenebiliyorsun. O yüzden G K G eğitim çalışma stratejisiyle Ö A B T aynı çalışan arkadaşlar yanlış yaptığını bu iki gün içerisinde aslında fark etmiş oldu. Bunu niye söylüyoruz? Ee, Giray Hocam da var. Onu da katarız birazdan e, aramıza. Ee, ya buradaki mantık konu hakimiyetin iyi olmadan Ö A B T'lerde e, çok soru çözmek iyi değil. Ama eğitim G K G'dir dediğiniz gibi e, konuya çok aşırı hakim olmayabilirsin ama soru çözmek burada esirgenmemeli diyoruz. E, Ö A B T güzel aslında iki gün için ortak noktası arkadaşlar için iyi nokta oldu.
Evet.
E, Peki şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, hani kesinlikle şu yayın ya da şu deneme çözmeli dediklerim böyle bir tavsiyem var. Yani benim başucu kitabım şuydu. Mesela dünkü hocam şunu söyledi. Ben dedi e, son gün dahi dediğim gibi işte çıkmış soru kampıyla mesela Gece Kuşu kitabını dedi. Ben birden fazla kez çalıştım dedi Ö A B T'de. Bu üç branş için bir yayın tavsiyen olur mu? Ya da işte tavsiyen ne olur soru üzerinden. İkincisi dersleri çalışırken not mu tuttun, yazarak mı çalıştın, nasıl yaptın? Bir de bunu arkadaşlar genellikle merak ediyor.
Hocam ilkinde şöyle mesela ben e, tarihte e, Ramazan Hoca'yı dinlemiştim. Daha sonrasında da Mehmet Celal Hoca'yı dinlemiştim. Ve yayın olarak benim hocamın kitabına kenarlara not yaz, yazarak çalıştım. Diğer ikinci soruya da cevap vermiş olayım. Ben kendi notlarımı e, böyle çok düzen takıntısı var diyeyim. Ben böyle yok yamuk yazdım, yok şey yaptım. Baştan bir daha yazmak istiyorum. O düzenli olmayınca bu sefer hani vakit kaybı gibi oluyor. Ben şey yapıyordum yani e, alıyordum mesela notu kenarlarda hocanın söylediklerini yazarak, tekrar çizerek falan böyle kendi notumu kitap üzerinden oluşturuyordum. Yani kendi notum yok böyle sayfalarca el yazısı yazdım. Ben e, kaynaklar üstünde mesela e, Gece Kuşu da öyle. Kitap baştan aşağı yazı dolu ama kitabın üstünde yazılar var. Hep öyle. Çıkmış sorular da öyle. Tarihte yararlandığım kaynak benim hocamdı. Kitap da öyle.
Aslında hocam bir lafını kesiyorum ama aslında burada özellikle evli, çocuklu, yani vakti dar olan arkadaşlar için bu çok güzel bir tavsiye oldu. Çünkü mesela zaman ya da işte özel eğitimde çalışan ve benzeri. E, o yazma takıntısı, evet düzen takıntısı hepimizde oluyor. Ama zaten vaktin kısıtlıysa sayfalar boyunca yazmak da artık süreci sonuna doğru konu yetiştirememene, süreci vakit olarak çok uzatmana, e, yani aslında kendi önüne kendi engeli uzatmana yapıyor. Mesela hocamın e, bence çok mantıklı. Yani bir takip defterinin üzerine e, güzel notlar tutarak bir aslında süreci hızlandırarak güzel bir e, kaynak kendi adına yaratılabilir. E, tebrik ediyorum hocam. E, laf kesin devam edebiliriz hocam.
Evet. Yani o şekilde hep yani şu an içeride gösterdim. Yani hep kenarlarda böyle notlar var. E, o notlar aklımda kalıyor. Hatta bir yerden sonra tekrardan da o yerlerini bile hani hala şu an tarih kaynağımda yerleri bile hani o bilgileri silemiyorum. Kafamda <laughs> duruyor. Hepsi yerli yerinde. E, o şekilde çalıştım. E, diğer branş genel olarak ben eğitimde benim hocamla çalıştım hocam. Kaynağı da onundu. Üstüne kenarlardan yine notlar alarak ilerledim. Hani başucu kaynağımı yani bilmiyorum ben, benim için çok yeterliydi. Sınav için de çok yeterli oldu. Hocalar da benim için çok yeterli oldu. Hani bu noktada hiç sıkıntı yaşamadım.
E, coğrafya vatandaşlık için zaten herkes biliyordur. Bayram Meral'i, Engin Eraydın'ı dinledim. E, onun notlarını kullandım. Ama bence soru tarzı mesela coğrafya ve vatandaşlık için çok, ben bu sınavda beklediğimin altında yaptım. Değişikti yani, hani çalıştığım yerlerin dışında sorular vardı. Mesela vatandaşlıkta da alan dışı vardı. Onda da Emre Hoca'yı dinlemiştim. Orada da mesela bazı soruları boş bıraktım. Coğrafyada da işaretledim. Yanlış çıktı. Yani yanlışlarımın çoğu coğrafyadan. Orada birazcık sıkıntı yaşadım. Eğitimde de dediğim gibi hani başucu kaynağı değil ama benim için başucu kaynağı. Yani ben çok yararlandım. E, alanda bütün kitaplarım, yani bütün hala zaten duruyorlar. Bütün kitaplarım öyle notlarla dolu. E, ve tekrarları mesela ben e, video izleyerek, hani dinleyerek sürekli kulaklık kulağımda, hani yolda bile dinliyordum mesela tekrarları falan. E, ama başta çok güzel, hani siz ne söyleseniz, hatta sizin ilk eğitime girişte bir sürü yazı var böyle, hani her yerde yazı var. O şekilde kaynaklarım yani benim için çok güvenliydi. Yani hepsi yeterli geldi. Ben ekstra hiçbir konu anlatımlı kitap almadım. Ama en son dediğim gibi beni ileri atan, hani ben bir ara hani nasıl diyeyim Şubat, Mart, Nisan, Mayıs orada bir durdum. Yani bu derslerden falan da bayağı bir koptum. E, Haziran, Temmuz, Ağustos iki buçuk ayda beni toparlayan şey videoları düzenli izlemem ve gece kuşuyla e, alanı çal- gece kuşuyla çıkmış soruları izlemem oldu. Özellikle çıkmış sorular beni rahatlattı. Yani psikolojik olarak da ben bu soruları çözebilecek kıvama gelmişim dedim yani en son artık o videoları izlerken.
Hı.
Hatta gelişim on üç on dört videoydu. Hani o konuları hoca o kadar, hani Giray Hoca o kadar derinlemesine anlattı ki hani artık oturmanın da ötesinde yani tamam yaparım diye düşünmüştüm. Hatta son günkü yayın, yani ben yayınları öneriyorum. Yani benim başucum yayınlardı ve sonunda çözdüğümüz sorulardı. Yani yayınlar benim için çok önemliydi. Videolar, yani dersler çok önemliydi. Beni onlar ileri attı yani bir kaynak yerine.
Hocam şimdi
Şimdi e, o zaman aslında şunu görüyoruz. Ö A B T'de şimdi birinci, ikinci, sekizinci olan arkadaşlarımıza, geçen üçüncü olan arkadaşlarımıza, özellikle ilk yirmide olan arkadaşlardan işte yirmi sekizinci olan Hamza arkadaşlarımıza baktığımız zaman çok kafasını karıştırmamışlar. Sadece Kral Akademi'ye, Ö A B T'de bağlı kalmışlar. Ee, gece kuşu işte çıkmış sorular, yıl sonu kamplarında o soru çözüm kamplarıyla kendini bir tık öne atıp e, gerekli olanları öğrenip e, ilk elli, ilk otuza kendini attıklarını görüyoruz. E, tam tersi başarısız olan arkadaşlarda da şunu görüyoruz hocam. E, senin yapmadığın hani. Mesela senin aslında hayatında da belli bir problemler ya da belli bir durum olmuş. Hepimizin olabileceği gibi. Zaten olacak da. dokuz ayın dokuz ayı, on ayın on ayı zaten şöyle bir moral bozmaya gerek yok. Ben bu ay çalışamadım. Olabilir. Hepimizin hayatında belli problemler var. Önemli olan dediğin gibi sen belli bir noktadan sonra devam edip videoları tamamlamak. Bak çok önemli. Mesela şu çok geliyordu bize hocam söyleyeyim. Hocam benim hayatımda şöyle problem oldu. Videoları izlemesem olur mu?
İşte sadece şunu yapsam olur mu? İşte sen o hataya düşmeyerek, videoları tamamlayarak, belki evet hızlandırarak tamamladın. Ama bir şekilde tamamlayarak, işte soru çözüm kampını dinleyerek, çıkmış soru çözüm kampını dinleyerek, yıl sonu örnek kampını dinleyerek ne oldu arkadaşlar?
Evet.
E, derece yapan arkadaşların ortak noktası oldu. Ve şunu söyledik hocam. Biz Kral Akademi olarak şu konuda iddialıydık. Yani sınavda sürpriz bir soru gelirse bu emin olun herkes için sürpriz olurdur. Örneğin çığlık sorusu mesela. E, evet çığlık sorusunu ben anlatıyordum ama şıklarını e, bahsetmiyordum. Bu herkes için sürprizdi. Çığlık sorusunun şıkları anlatılan yoktu. Şimdi o yüzden ama yetmiş dört soru Kral Akademi'de bahsedilmişti. Çoğu soru birebir bahsedilmişti. Yani sürpriz soru üzerinden koşmak yerine en güzel seni yaptığın gibi e, çıkabilecek yerlere, çıkmış soruları analiz edip, gece kuşu kampına katılarak e, kafanı karıştırmadan temiz bir şekilde izleyip e, sınavda da karşılığını görerek yapabilmesi çok önemliydi.
Şimdi hocam gece kuşunun önemini e, hocam tekraren vurguladı. Eyvallah. E, bir de matematikten kaç net yaptı diye ısrarla soranlar var. E, Esin hocam, matematikte durumun neydi? Nereden nereye geldin? Ne durumdaydın?
Hocam netimi çok bilmiyorum. Ben sınavın e, gene ilk Türkçe kısmında çok vakit kaybettim. Biraz paragraflar. Ya zaten genel şey yeteneğin yanlışları oradan.
Hı hı.
Eminim yani yedi sekiz tanesi. Yani kalan boşlarımda matematikten e, işte kaç boş, dokuz boşum varsa yani yirmi falan yaptım herhalde diye düşünüyorum yani on, on dokuz yirmi arasındadır.
Hı. on dokuz yirmi doğru yaptın değil mi?
Çünkü yanlışlarıma ben yani şöyle ben hani sınavı hiç unutmadım yani çıktım bunları bunları yaptım. Eğitimde de öyle, alanda da öyle. Hatta tam hesapladım yani altmış dokuza on, altmış sekize yedi yani hiç şey yok onlarda yani aynı geldi benim.
Hı hı.
O yüzden öyle düşünüyorum.
Hı hı.
Yani matematikte yanlışlarım yoktu. Yaptıklarım doğruydu ama paragraf kısmında biraz sıkıntılıydı. Yani paragrafları çok çözememişim.
Evet.
Böyle bir de Aytuğ Hocam ek olarak bir şey eklemek istiyorum. Videolar hani video izliyorum dediğim. Mesela ben şeyi de izledim. Ee, tekrarda dinleyerek öğrendiğim ve hani anlatım tarzı Giray Hoca'nın bana çok uyuyordu. Ee, orada işte edebiyatı o anlatmış. Mesela soru kampında ya da yalan olması çıkmış sorularda bilmiyorum. Birinde mesela Lütfiye ve Hayriye sorusunu hani söylemişti. Ee, direkt yani sınavda çıktı önümüze geldi yani aynı soru. E, bu çıkar dedi. Bunu soran bunu da sorar dedi. Ve aynı soru geldi. Yani tek seferde işaretleyip geçtiğim bir soruydu mesela.
Eyvallah. Var mı ekleyeceğimiz bir şey Aytaç hocam?
Ee, tebrik yani diğer yani matematik, Türkçe tüm derslere değindik. Hocam çok güzel çalışma, yani yaptığı yanlışlar da aslında e, İhsan Hocam şöyle çok güzel bir örnek. <coughs> Hayatının tamamen K P S S'ye dokuz ay ona endeksleyip sadece K P S S çalışan, hayatında hiçbir sorun olmamış bir insan değil. Aslında bu anlamda bence çok güzel. Hayatında hepimizin de problemler olabiliyor.
Evet.
Hocam problem yaşamış. O problemi belli bir sürede atlatabilmiş. Sonradan sınava dönmüş ve Türkiye ikincisi olarak bu başarı oluyor. Aslında bu iki bin yirmi dörtte hazırlanan ya da geçen sınav hazırlanıp işte ilk beş bin arasına girmeyip mesela altı binci, sekiz binci, dokuz binci olan arkadaşların geri dönüş sağlayabileceklerini görmek için bence çok güzel bir rol model. Ee, çalışma şekli de hocamın hani ne kendine ne insanın bu hocam bu şekilde.
Evet.
Ya şunu deseydi mesela belki herkes uyuyamabilirdi. Ben sabah dokuzda kalktım, ona kadar kesinlikle Türkçe çalıştım, ondan on bire kadar bunu çalıştım. Ya çünkü yetişkin insanlarız artık bu saatli çalışma prensibinin yirmi beş yaş üstünde insanlara uymayacağını artık farkına varalım. Artık ayla konu hedefte çalışmamız gerektiğinin farkında olalım. Ö A B T'lerde illa ben Kral Akademi burada biz olduğumuz için övmemize gerek yok. Ee, bir e, inandığınız, güvendiğiniz bir yere uyup buna katılmak önemli. E, kafa karışıklığı sağlamak önemli. E, bir de dediğim gibi mesela hocamın da yaptığı gibi ya ben buradayım, ben buradan ne kadar yararlanabilirim, ne yararlanabilirim diye. Yani e, yani etini, kemiğini, her şeyini e, sömürmek çok önemli. Öyle tabii. Gece kuşunu almak, o konuya katılmak, çıkmış sorusunu dinlemek. Yani bir şekilde tamamladığında şunu görüyoruz. Bizim önceki dediğimiz ilk bine atmak, şu an bindeki öğrencilerin çoğunluğu Kral Akademi'den sonraki derece yapmak. bir ve ikinci. Geçen yıl bir, iki, üçüncü. E, bu yılda bir, iki, sekizinci. Bunu görüyoruz. Hocam yine e, seni bırakmayacağız.
Evet.
Senin içerisinde yine Kral Akademi içerisindeki arkadaşlara e, motivasyon, yine nasıl çalıştığınla ilgili daha detaylı e, senden olmak istediklerinde yayın yine yapmak için şimdiden söz alıyoruz.
Hı hı.
Tamam.
Ben de şunu şunu görüyorum tebrik etmeden önce.
Arkadaşlar,
Aytaç Hocam'ın da parmak bastığı gibi hocam net, öyle dağıtmadan, e, bocalamadan çalışması gereken yerlere çalışmış, izlemesi gereken şeyleri izlemiş. Hem kendine hem de bize gurur kaynağı olmuş. Ben de Kral Akademi Uzaktan Eğitim Ailesi adına ve bütün paydaşlarımız adına tekrar tekrar tebrik ediyorum. Zaten inşallah buluşacağız da nasipse. E, saygılarımı sunuyorum.
bir davet edelim istersen. Gül Hocam davet edeceğiz birlikte.
Hocam buraya bir şey eklemek istiyorum.
Bir saniye.
Ee, e,
Ben az önce davet attım ama şey gelmedi ya. Mehmet Hoca'ya da davet ettim, ona da şey gelmedi.
Ya bu durmak noktasında bir şey eklemek istiyorum hocam.
Buyur hocam.
Benim yani durmam uzun sürdü.
Hı-hı.
Sonra aralarda da durdum. Yani hani durmak kötü bir şey değil. Yani bazen insan şöyle hani uyuyarak ders dinlemek yerine hani dinlenmek biraz bir iki gün olsa durmak kötü bir şey değil. Yani bu insanı çok geri atmıyor aslında. Böyle gerinip daha ileri gidiyor. Yani ben bunu kendimde görünce ara ara durdum. Çünkü böyle motomot çalışamıyorsun yani. Gitmiyor bazen, almıyor insanın kafası. Bir ara hatta çok
Mesela ben ona hocam
Bir saniye. Giray hocam bir katılma isteği yollar mısın? Davet atıyorum, gelmiyor.
mesela ben ona dönem başındaki rehberlik hizmetlerimizde de konuştuğumuzda da hep şunu örnek veririm. Ee, Esin hocam sen duymuşsundur illaki. Ya beyin de bir kas. E, kas öncelikle yırtılması, sonra dinlenerek büyümesi lazım. Yani ben haftanın yedi günü ders çalışarak
Bu arada lafınızı kesiyorum Aytaç hocam. Bugün bugün evet dur.
ya Mehmet Hoca geldi, ben çıkıyorum arkadaşlar. <laughs>
Dünün dünün sürpriz konuğu Giray hocamdı. Bugünün sürpriz konuğu da Mehmet hocam kırmadı, katıldı. Sayın hocam hoş
Eyvallah.
Hoş.
geldin diyorum.
Ya hocam
Türkiye ikincimiz Esin hocam. Ee, Türkiye birincimiz Aytaç hocam. Kendisi bütün birinciliklerin ve ikinciliklerin baş mimarı. Ben de işte moderatör. Ne demekse abi moderatör olarak takınıyorum. Ama onun konuğumuz Esin hocam.
aracı.
Ee, sözde sen de buyur abi.
Abi estağfurullah. Ee, hani bize aslında pek söz söylemek düşmüyor. Esin hocamı çok çok tebrik ediyorum. Benim e, sloganım şu: bütün emek bu arkadaşların kendilerinin.
Teşekkür ederim.
Tabii sizin ne konuştuğunuzu bilmiyorum ama süreç içerisinde kim bilir ne tür kaygı durumlarıyla, bilmiyorum hani farklı duygu durumlarıyla baş ettiler. E, helal olsun. Yani otuzuncu da olsa, üç yüzüncü de olsa e, müthiş bir sıralama ya, yani bu ilk bindekiler benim için okul öncesinde. Hatta o kadar çok sınava giren olmuş ki çok şaşırdım. Tabii ben biraz daha e, işim gücüm P D R olunca okul öncesinde yaz aşkı gibi davranıyorum onlara. Hatta onlar da öyle alıştı bana. Helal olsun yani diyecek bir şey bulamıyorum Esin hocama. Netlere de baktım. Bu gündüz sen söyleyince çok güzel. Bundan sonra ne diyelim yani Esin hocam, her şey gönlünce olsun. Hayat seni her zaman böyle güzel karşılasın.
Teşekkür ederim.
Biz de faydalı olabildiysek ruh sağlığı ve dramada ne mutlu bize.
Teşekkür ederim hocam. Oldunuz tabii ki.
Bir gün de Aytaç hocamla bana bir danışma yap Mehmet hocam. Çok ihtiyacımız var artık. <laughs> Hani tamam birinciyle ikinciyi tebrik ediyorsun. Karşılıklı bir oturalım bize de artık bir danışma mı yapacağız?
Aynen, bir kırmızı oda bekliyoruz artık.
Ne yapacağız da? Ya da oturup sadece sigara mı içeceğiz karşılıklı? Ya bir, bir yolunu bulalım.
<laughs>
Biz bu yoğunluğu artık kaldıramıyoruz. Bilgin olsun. Aytaç sekiz yaş yaşlandı iki senede. Yani e, bir şeyler yapmamız lazım.
Of.
Ya. Şimdi Yekta Hocam biz Aytaç'la Giray'la daha yoğun görüşüyoruz abi.
Hı hı.
Tabii seninle daha e, sakin ve daha kısıtlı görüşüyoruz ama çok tatlı sohbet ediyoruz seninle de.
Evet. Eyvallah.
Umarım bir gün bir araya geliriz. Çok da istiyorum canlı kanlı. Giray'la bir araya geldik.
İnşallah.
Bu seninle de istiyorum. Seninle sanki yakın bir araya, bir araya gelecek gibiyiz. Bunu hissediyorum yani.
Yakında olacak ya. Yani Aytaç olmasa da ikimiz oturur artık.
Az kaldı.
Ne yapalım? Yapacak bir şey yok yani.
Evet.
Eyvallah.
Ama dediğimiz gibi Esin Hocam'ın bu güzel başarısıyla bir araya gelmemiz de bambaşka güzel bir durum bence.
Çok teşekkür ediyorum.
Tabii Esin ne hissediyor onu da merak ediyorum. Esin sen neler hissediyorsun?
Mutluyum. <laughs> Ben yani en başından ya kendime şey demiştim. Bu süreç bitince ne olursa olsun bitecek, mutlu olacağım yani. Sonuç ne olursa olsun ama emek vereceğim yani. Emek olmadan değil, çalışacağım demiştim. Sonucu hani bu kadar beklemiyordum ben. Gruplarda herkes çok yüksek söylediği için hani yani iyi gelir ama bu kadar iyi gelir düşünmemiştim. Çünkü bir manipülasyon var orada. Herkes çok yüksek söylüyor netlerini.
Evet.
Yani iyi gelecek, iyi geçti sınavım. Çok mutluyum. O kadar.
Evet. Çok güzel ya. <laughs> Maşallah.
Eyvallah.
O iyi e, Esin Hocam bilmediği için süreci. Mehmet Hocam da biliyor, Yekta Hocam da. O bazı iyi geçti sene arkadaşlar. Biz onları sene yine aynı gruplarda görüyoruz hocam.
<laughs>
Gelecek sene de geçmiş yapıyor onlar.
<laughs>
Ö A B T'den.
Sınavdan sonra herkes derece yapıyor ama
Öyle ama.
Evet.
gerçekten siteye bir giriyorsun abi ben anlamıyorum nasıl yaptı? yetmiş beşte yetmiş sekiz yaptım yazan var ya arkadaşım yani. Sınavdan sonra herkes o modda yani.
Evet, hakikaten öyle. Manipülatif bir grup var ya. Ben şey diyorum Yekta Hocam.
Evet, evet.
İnsanlar sınavdan sonra sosyal medyadan uzaklaşmalı ya.
Hı. Hı.
Ay maşallah.
Zeynep de tebriğe gelmiş.
<laughs>
Evet, abi, tebrik ikinci olmuş.
Kuzu.
Eyvallah. Ağzınıza sağlık diyorum. Var mı ekleyeceğiniz bir şey? Vedalaşalım mı?
Evet, e, Mehmet Hocam teşekkür ediyorum tekrar. Güzel ders arkadaşlar derece yaptırdığın
Estağfurullah.
Mehmet Başkan ben de teşekkür ediyorum.
için.
Aytaç Hocam sana da, Esin Hocam bize bu gururu yaşattığın için sana ayrıca teşekkür ediyorum.
Esin Hocam zaten görüşeceğiz. Aileme çok selam. E, çok güzel bir örnek oldun çok
<laughs>
Teşekkür ederim.
durumun. E, o yüzden tebrik ediyorum.
Eyvallah.
Eyvallah.
Kral Akademi Uzaktan Eğitim Ailesi adına herkese saygılar.
Teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
Evet, iyi akşamlar arkadaşlar.
Ağzınıza sağlık. Eyvallah.
İyi akşamlar dilerim.
Görüşürüz.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Tekrar tebrik.